Merhaba arkadaşlar. 5 ile bölünebilmeye devam edeceğiz. Sonuç yayınları 6. sınıftayız arkadaşlar. 5 ile bölünebilme ne demektir? Son rakamı 0 ya da 5 olan sayılar 5'e tam bölünür. Son rakamı 0 ya da 5 olan sayılar 5'e tam bölünür. Bir sayıyı 5'e böldüğünüz zaman kalan en fazla 5'ten küçük bir sayı olması lazım. Yani 0, 1, 2, 3, 4. Hangi sayıya bölüyorsanız onun bir aşağısından 0'a kadar iniyorsunuz. Şimdi 5'e bölümünden kalan 0 ya da 5 olacak. Şimdi bu sayı o zaman bölünmez. Bu sayı bölünür. Son rakama bakıyorsunuz. 0 bölünür. 9 bölünmez. 5 bölünür. 3 bölünmez. Geldik buraya. Aynı mantık devam ediyor. 43. Son rakam 3 olduğu için bölünmez. 65 bölünür. 124 bölünmez. 160 bölünür. 187 bölünmez. İkinci kısma geçtiğimizde arkadaşlar şöyle gösterelim. Şimdi kalan sorularına başlayacağız arkadaşlar. Burada bir ayrıntı vereceğiz sadece. Şimdi kalanlar ne olacak ona bakacağız. Önce şunu unutmayın. Biz hemen kuralı verelim. 5'e böldüğünüz zaman sayı en fazla 0, 1, 2, 3, 4 kalanını verir. Arkadaşlar biz sadece kalana bakıyoruz. Şurada bölümle falan ilgilenmiyoruz. Şimdi o zaman 68. Sadece son rakamına bakıyoruz. 8. Son rakamını alıyorsunuz. 8'i aldınız. Eğer kalan, çünkü kalan en fazla 4 olacak. Eğer sayı 5'i geçiyorsa kalan 5'i geçiyorsa, yani 5 de olmayacak. 5'ten küçük olması lazım. 5 ve 5'ten büyükse o zaman bu son rakamı alıyorsunuz. Bir 5 azaltarak söylüyorsunuz. 3. Arkadaşlar sayılar küçükse bölme yapmanıza gerek yok. Direkt çıkartma yapın. Onu da unutmayın. 3. Çünkü zaten aynı mantıktır. Kalan mantığında. 96 son rakamı alırsınız arkadaşlar. 6. 6'dan 5'i çıkarırsınız 1. Eğer 5'i geçiyorsa arkadaşlar bunu yapıyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Son rakam 5. 5'i yazıyorsunuz. 5'ten 5'i çıkartınız 0. Kalanları şöyle yazıyoruz. 79. 9'dan 5'i çıkararak yazıyorsunuz 4. Verelim arkadaşlar o zaman sonuncu E ve F'yi verelim. Son rakama bakıyoruz arkadaşlar. Son rakamı 4. O zaman direkt 4. Son rakamı 2. Direkt 2 arkadaşlar. Başka bir şey yok. Burada neye dikkat ediyorsunuz arkadaşlar? Verilen sayının sadece şunu yapmanız gerekiyor. Şurada verilen ifadede son rakamı neyse, yani burada 2, onu yazıyorsunuz. Eğer 5'i geçseydi son rakam, orada 5'e direkt bölüyordunuz arkadaşlar.
Verelim arkadaşlar. 430 yıldız 3 basamaklı sayısı 5 ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre yıldız yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? Bunlar iki şekil yapılıyor arkadaşlar. Boşluk doldurmayı önce şöyle yapalım. Eğer 5'e kalansız bölünüyorsa son rakam 0 veya 5 olacak. Demek ki bizim cevabımız 2 tane olacak. 0 veya 5 olacak. Buradan geldik. Şimdi 2970 kare 5'e bölünebiliyorsa o zaman son rakam 0 ya da 5 olacak. Önce ısınma soruları yaptık. Şimdi gelelim arkadaşlar. 4530 kalp 4 basamaklı rakamlar farklı bir sayıdır. 4530 kalp sayısı 5 ile kalansız bölünebildiğine göre kalp sayısı kaçtır? Şimdi kalbin yerine 0 ya da 5 gelecek yazdık. Şurada bir ayrıntı vermiş. Rakamlar farklı dediği için olaydan 5'i siliyoruz. O zaman kalp sadece 0 sayısını alacak. Buraya geldik arkadaşlar. 7090 daire 4 basamaklı rakamları farklı bir sayıdır. 5'e kalansız bölünebildiğine göre ya da 5'e tam bölünebildiğine göre son rakamı 0 ya da 5 olacak. Arkadaşlar önce olabilecek bütün ihtimalleri yazın. Ondan sonra soru içinde elemeniz gereken, mesela rakamlar farklı, o zaman tekrar etmeyecek, 0'ı bir daha yazamayız. Öyle eleyin arkadaşlar. Ortadan başlamayın, çok karışık olmasın. 8, 7 yıldız kare. 8700 kare 3 basamaklı sayısının 5 ile bölümünden elde edilen kalanın 4 olabilmesi için üçgen yerine ne gelmelidir? Arkadaşlar buraya dikkat edin. Şimdi önce şunu yapacağız. Kalanı direkt yazıyorsunuz. Kalan sayısı verilmişse 4. Aslında burada da yapıyoruz da burada direkt 4'ü yazdıktan sonra bu sayıyı 5 arttırarak ikinci bir sayı oluşturuyorsunuz. 9. Bu kadar. Bir daha söylüyorum. Kalan neyse onu yazıyorsunuz. Sonra 5 arttırarak yeni bir sayı oluşturuyorsunuz. İşte bu ikisi cevabınız oluyor. 600, 6. soruyu yaparsak 610 kare 3 basamaklı sayısı 5'e bölümden elde eden kalan 3 olabilmesi için yerine yazılabilecek rakamların toplamı nedir? Şimdi son rakama baktık. Son rakam ne olmalı? Kalan 3 dediği için 3'ü yazıyorsunuz. 3'ü 5 arttırarak gidiyorsunuz. Yani 8 olacak. Bu iki sayıyı bulup bitiriyorsunuz. Aslında bizim sistemimizde şu da var arkadaşlar. Kendi içinde de göreceksiniz. Yani 5 arttırarak gittiğini bileceksiniz her şeyin. Yani şöyle anlatalım. Sayının mesela 10, 10 3'e 5'e tam bölünüyor. Aslında onu 0 bir 5 arttırarak 15 yapıyorsunuz. O zaman yine 5'e tam bölünen bir sayı oluyor. Biz burada yaptığımız o bir sayı bölünüyorsa katı eklendiği zaman, o sayı eklendiği zaman yine bölünür. Yani 21 3'e bölünüyorsa o zaman bir 3 eklediğinizde 24 de bölünmesi lazım. Bu bütün sistemlerde böyledir.
Evet arkadaşlar, 10 ile bölünebilmeye geçiyoruz. 10 ile bölünebilme ne demektir? Birler basamağı 0 olan sayı 10'a tam bölünür. Eğer birler basamağındaki sayı sıfırdan farklı ise o sayı neyse kalan odur. Bir daha söyleyelim. O sayı neyse, yani 368 10'a böldüğünüz zaman kalan kaç dediği zaman sadece son sayıyı birler basamağını okumanız yeter. Kalan 8'dir diyeceksiniz. Ekleme çıkarma yok arkadaşlar burada. Sadece düz yapıyoruz. Yani 347 10'a bölünür mü bölünmez mi? Son basamağı, yani birler basamağı 0 olması lazım. Hayır, evet, hayır, evet, hayır, evet. Bu kadar. İkinci kısma gel. 10'a bölümünden kalanları bölme işlemi yapmadan yapınız diyor. Sayı 10'a böldüğümüz zaman kalan kaç olduğunu sadece son basamağa bakarak söylüyoruz. Demek ki kalan 2. Son basamağa bakıyoruz. O zaman kalan 6. O zaman kalan 4. Kalan 0. Bak kalan 0. Kalan 0'ın diğer ismi ne? Tam bölünüyor. Kalansız bölünüyor gibi. Hangi tabi? Kalan 5. Kalan 1. Sadece birler basamağına bakmanız yeterli arkadaşlar. 3 basamaklı 810 üçgen sayısının 10'a bölümünden kalan 2 olduğuna göre üçgen yerine ne gelecek? Bir şeyin kalan 2 olabilmesi için birler basamağındaki sayının 2 olması gerekiyor. 4 basamaklı 2740 kare sayısında 10'a bölümünden kalan 6 ise kare yerine ne gelecek? O zaman birler basamağı 6 olmalı ki kalan 6 olsun. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Şunları verelim arkadaşlar. <clears throat> Yukarıda 1'den 18'e kadar numaralandırılmış kartları Esin ve Esen boyayacaktır. Bununla ilgili olarak bilinenler şöyledir. Esin 12 sayısının doğal sayı çarpanlarını sarıya boyuyor. Esen 18 sayısının doğal sayı çarpanlarını maviye boyuyor. Sarı ve mavi renk karıştığında yeşil renk oluyor. Yeşil renkli kart sayısı kaçtır? Yani aslında 12 ile 18 kaç kere üst üste gelmiştir, denk gelmiştir ya da birbirinin üstüne gelmiştir. Onu yapacağız. Pardon, 12 ve 18'in sarıya boyuyor. Pardon, yanlış söyledim, özür dilerim. 12 ve 18'in doğal sayı çarpanlarını bulacağız. Onları sarıya boyayacağız. 18'in çarpanlarını da bulup maviye boyayacağız. İkisini de aynı anda boyadığım sayıları sarı ve mavi birleştiği için yeşil olacak. Bu kadar. Şimdi 12'nin çarpanları neydi? 1 çarpı 2, 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4, Başka var mıydı arkadaşlar? Yok. 18'in çarpanları bu 12'nin çarpanları. Şöyle kutu içine alalım. 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6. Başka var mı? Yok herhalde. Bu da 18'in çarpanları. Şimdi ikisinde de ortak olan sayılar 1. Bunu boyadık. 2. Tamam. 3 var. Başka var mı? 6 var. Başka da yok. Yani aynı anda kaç kart boyadık? Hem 1, 2, 3, 4. 1 boyadık, 2 boyadık, 3 boyadık. Bir de 6'yı boyadık arkadaşlar. Bunu vermiş olduk arkadaşlar. İkinciye geçtiğimizde arkadaşlar, Mehmet kendine bir şifreleme yöntemi geliştiriliyor. Bu yönteme göre kelimeler hecelenerek yazılıyor. Harflerin sıra numaraları yan yana yazılarak her heceye ait bir sayı oluşturuluyor. Oluşturulan sayının 5 ile bölümünden kalan hecenin şifresi oluyor. Hecelerin şifreli yan yana yazılarak kelimenin şifresi oluşturuyor. Kelebek kelimesi örneği verilmiş. Şifre 114 çıkmıştır. K, L, bek diye ayırmıştır. Kitaplığa geçtiğimizde kitaplıktan şifre ne çıkar diyor. Ki. Ki'yi aldık arkadaşlar. K burada 14. Bakın şurada alıyorsunuz. Kitaplığı şöyle parçalayalım. Kitaplık burada 14. İ'miz de burada 11 arkadaşlar. Yazıyoruz. Buna 5'e bölümünden kalan dediği zaman sadece son basamağa bakıyoruz arkadaşlar. Ne olur? 1. Not ettik. Eğer 5'i geçiyorsa 5 çıkararak söyleyeceğiz arkadaşlar kalanda. T neydi? 24. A ne? 1. P ne arkadaşlar? 20. Bunu 5'e böldüğünüzde son rakam okuyoruz. 0. Bir dakika arkadaşlar. Şu ekranı bir küçültelim. Sonuncusuna geçtiğimizde arkadaşlar lık. L'miz aslında 15. I'miz 11. K'mız ise burada 14. Son basamağa baktık. Buradan 4 gelir. Şurada arkadaşlar ki i'de yanlış hesaplamışız. 12 yanlışlıkla 11 yazmışız. O zaman burası son rakam 2 olur. 204 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sayfamız şöyle bitti. 3 ile bölünebilmeye başlayacağız. 3 ile bölünebilmede kuralımız nedir? Burada en karışık olduğumuz konulardan biri 3 ile bölünebilme. Bir sayının 3 ile bölünebilmesi için sonu ya da şey olmuyor arkadaşlar. Burada sadece rakamlarının toplamı, yani verilen sayının rakamlarının toplamı 3 ve 3'ün katı olacak. Arkadaşlar rakamlarını topladınız. O zaman bulduğunuz yeni oluşan sayının da rakamlarını toplayabilirsiniz. Ne zamana kadar? Bir basamaklı olana kadar. Onunla da ilgili örnek gösterelim. 4 1 daha 5 yapar arkadaşlar.
5 3'ün katı mı? Hayır. 8 1 daha 9. 9 3'ün katı mı? Evet. 9 ile 2'yi topladınız. 11 yaptı. Şimdi bunu gösterelim arkadaşlar. 2 ile 9'u topladınız. 11 yaptı. Şimdi 11'in rakamlarını toplayabilirsiniz. Toplayabilecek rakam varsa toplayın. Türkçesi o arkadaşlar. 2 basamaklı mı çıktı? Toplayın, bir basamaklı olana kadar devam. 3 basamaklı mı çıktı? Yani bir basamaklı olana kadar toplama hakkınız var. 2. Arkadaşlar bir sayının bölünüyor diyebilmesi için bir kere en başta 3 ile başlaması lazım. Yani 3'ten küçük sayı o sayıya bölünmüyor demektir. Onu unutmayın. Yani 2'ye 3 2'ye bölünür mü? Hayır. Yani burada şöyle oluyor. Yani sayının en azından 3'ün katı olması lazım. Onu da unutmayın. 2 olmaz arkadaşlar. Bu bölünmez. 37, 3 ile 7'yi topladık 10. 10, 1 ile 0 topladık 1 yapar. Bölünmez. 156 topladık. 6, 5 daha 11, 1 daha 12. 12'nin rakamları toplarsanız 3 yapar. Bu bölünür arkadaşlar. 8, 7 daha. Şöyle biraz ekranı büyütelim. 8, 7 daha 15, 2 daha 17. Şunu yapıyoruz arkadaşlar, sonuncusunu. 17'nin rakamları toplarsanız 8 yapar. 8 3'ün katı mı? Değil. O zaman bu da bölünmez. Bu dediğimiz sistemi uygularsanız arkadaşlar rahat edersiniz. Çünkü kendi içinde karışan kısmı çok iyi hallediyor. Şimdi 3'e bölümünden kalan kaçtır? Yani 3'e bölünür bölünmez mi? Hemen rakamları topluyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum var. Sayı küçükse sıkıntı yok. Yani bunun gibi mesela 5, 7 daha 12. 12 3'ün katı mı? Evet. 8, 4 daha 12. Evet. 6, 1 daha 7, 7, 7 daha 14. Şöyle gösterelim. 14. Rakamlarını topladınız 5. 3'ün katı mı 5? Hayır. Katı demek bir şeyle 3'le bir şey çarptığın zaman o ediyor mu diye daha kısa bir yol. 5 ile 8 topladık 13, 2 ile topladık 15. 15'in rakamlarını toplarsak 6 yapar. 3'ün katı olduğunu göreceksiniz. 1 ile 2'yi topladık 3, 3 ile 3'ü topladık 6, 6, 4 daha 10. 10 3'ün katı mı? Değil arkadaşlar. 1 ile 0'ı da toplayabilirsiniz. 3'ün aşağısına düştüğü an o bölünmez demektir. Hatta kalanı odur demektir arkadaşlar. 4, 7 daha 11, 9 daha 20. 20'nin rakamları topladık. 2 etti. Bölünmediğini gördük arkadaşlar. İlk kısmı bitirdik arkadaşlar. Şimdi bu bizim bütün sorularda olduğu gibi 3'e bölümünden kalan kaçtır diyor arkadaşlar. İstiyorsanız en sonuna kadar toplama yapın ya da bulduğunuz sayıyı direkt 3'e bölün. Yani belli bir kibarlığa geldiği zaman, kibarlığa dediğimiz şu: 1 ile 2'yi topladınız 3, 3 ile 5'i topladınız 8. 8 istiyorsanız direkt 3'e bölersiniz. 2 kere 3 6. Şu kalanı okursunuz 2.
Direkt 2 diye. Ya da belli 8'den 3'ü çıkarın 5. Belli küçük ya sayı. 5'ten de 3'ü çıkarın 2. Direkt gösterebilirsiniz. Arkadaşlar şunu unutmayın. Biz çıkartmayı yani aslında bölmenin bir yolu olarak yapıyoruz. Bölme daha kısa olanı ama sayı küçükse çıkartmak daha mantıklıdır. Onu da unutmayın. 1 ile 7'yi topladık 8. 8 ile 8 topladık 16. 16'nın rakamlarını topladık 7. 7'yi 3'e böleceğiz. Kaç kere var? 2 kere var. 6. Şurada kalanı okuyoruz arkadaşlar. 1. 209 rakamlarını topladık 11. 11'in rakamlarını topladık 2. İşlem yapmamıza gerek yok. Çünkü 3'ün aşağısına düştüğü an cevap odur. Bakın bir daha söyleyeyim. Kalan şu demektir. Bir sayı 3'e böldüğünüz zaman kalan en fazla 2 olacak. 2, 1, 0. 3'ün aşağısına düştüğü an devam etmenize gerek yok. Bitirin. 375 topladınız. 10, 12, 5 daha 16. Pardon yanlış topladım. 12, 3 daha 15. 15'in rakamlarını topladık 6. 6 3'ün katı mı? Evet. 6 3'ün katı. O zaman kalan 0 arkadaşlar. Ya da 6'yı yazdınız. 3 azaltarak söylediniz. 3. 3'ten 3'ü çıkartın 0. Kalan arıyorsunuz arkadaşlar. Bölüm aramıyorsunuz. Yani kaça bölünür değil. 6 3'ün katı mı? Katı evet. O zaman kalan olmaz. Biz kalanla uğraşıyoruz. Yani biz şurayla ilgileniyoruz. Şurayla, burayla değil. Ona dikkat edin. 1257. 7 ile 5'i topladık 12. 2 ile 1'i topladık 3. 12, 3 daha 15. 15'in rakamlarını topladık 6. 3'ün katı mı? Evet. O zaman kalan 0. Şu sistem her zaman güzeldir arkadaşlar. Çıkartma yapın. 3 ile 8'i topladık 11. 9 ile 5 topladık 14. 11 ile de 14 topladık 25. 25'in rakamlarını topladık. Hemen toplayalım. 2, 5 daha 7. 7'den 3 çıkarttık 4. 4'ten bir daha 3 çıkarttık 1. Ne zamana kadar çıkartma yapıyoruz? 3'ün aşağısına düşene kadar 1 olarak bitiriyoruz. Tabii farklı bir yöntem olsun diye yapıyoruz arkadaşlar. Hepsi kendi içinde daha kısası olabilir. Arkadaşlar bu harfli sistem sorular biraz farklı. Onun için çok dikkatli okumanız gerekiyor. Yani yazdığımız ve anlatmak istediğimiz her şeyi çok iyi not edin. 1. Arkadaşlar aradığınız boşluk yeri bir rakam. Rakam dediğiniz şey 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani bir basamaklı olacak. Bu 10 tanenin birisi olacak. Yani şu 10 taneden bir tane olacak diyelim. Yani biraz cümle düştü. Yani bir basamaklı olacak bir kere. Rakam olacak. Buna dikkat edin. Niye bunun üzerinde duruyoruz? Çünkü belli bir sistemde gideceğiz. 3'e tam bölünüyormuş 470 kare sayısı. O zaman şurada rakamları topladık. 11 etti.
Dedin ki 11'e ne eklesem 3'e tam bölünür. 11'e 1 eklesem 3'e tam bölünür. Ama 11'e 4 eklesem de bölünür. Ne yapacağız? O zaman burada bir sayı buluyorsunuz. Öncelikle bir sayı buldunuz. Bu sayıyı şöyle çiziyorum. Şöyle. Şöyle kendimizce ekleme yapacağız. Bu sayıyı üçerli olarak ya arttırıyoruz ya azaltıyoruz. Niye azaltıyoruz bizzat söylüyorum. Azaltıyoruz anlamı şu. Sayı mesela yanlışlıkla ilk 4'ü buldunuz. 3 azaltarak da gidebilirsiniz. Yeter ki şu kutunun dışına çıkmayın. Yani 0 ile 9 arasındaki bütün verebileceğiniz her şeyi verin. Alabilecek durumdaysa. Yani sisteme uyuyorsa diyelim. Biri 3 arttırarak 3'e bölümünden dediği için 3 arttırarak devam ediyoruz. 4. Bir 3 arttırarak devam ediyoruz. 7. İşte cevabınız bu olacak arkadaşlar. 1, 4, 7. Topladığınız zaman bunlar 12 yapar arkadaşlar. Şöyle gösterelim. 2000 kare 58 4 basamak sayısı 3'e kalansız bölünüyorsa kare yerine ne gelecek? 2, 5 daha 7. 7, 8 daha 15. 15'e ne ekleseniz 3'e tam bölünür. 3 ekleseniz bölünür. Ben 0 bilerek atladım görün diye. 3, bir 3 eklediniz 6, bir 3 eklediniz 9. Baktınız ki 3'ten bir 3 azaltırsanız 0 oluyor. İstediğiniz hani şuraya çizdiğimiz küme vardı ya, onlardan biri olabilir. 0 ile 9 0, 3, 6, 9, 4 adet sayı aldığını göreceksiniz. Arkadaşlar azalmayı iyi anlamanız gerekiyor. Yanlışlıkla çok mesela 6 ile de başlayabilirsiniz. 6'dan bir 3 ekleyerek 9 geri gidiyorsunuz. Nereye kadar gidiyorsunuz? 0 ile 9 arasındaki bütün rakamları o sisteme uyan sayılardan biri oluyorsa kabul etmeniz gerekiyor. 4 farklı değer aldığını göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Üçüncü soruya geçtiğimizde 630 yıldız sorusu. Rakamları farklı 630. Şu 6 ile 3'ü topladık 9. 9'a ne eklesek 3'e tam bölünür? Hiçbir şey eklemesek değil mi? Yani hiçbir şey eklemeseniz bölünüyor zaten. O zaman 0 eklerim. 3 bir şey yazmam gerekiyor. 3'erle arttırarak devam. 9. Şurada bir cümle var. Rakamları farklı diyor. O zaman kümeden 3 ve 6'yı atıyorum. Arkadaşlar önce hepsini yazın. Elemeyi en son yapın her zaman. 0 ve 9 toplarsanız 9 yaptığını göreceksiniz. 7000 daire 45 sayısı 4 basamak sayı rakamları farklı ve neye tam bölünüyor? 3'e tam bölünüyormuş. O zaman hemen toplayalım. 7 4 daha 11, 5 daha 16. 16'ya ne ekleseniz 3'e tam bölünür. 16'ya 2 eklerseniz sonra bunu 3 artırarak devam ediyorum. 5 ve 8.
Şimdi burada diyor ki rakamları farklı. Arkadaşlar soruda böyle bir şey yazmadan eleme yapamıyorsunuz. Yazıyor madem, o zaman tekrar eden sayı olmayacak. 5'i bir daha kullanamayız. 2 ve 8 toplarsanız 10 yaptığını göreceksiniz. Burada arkadaşlar 8200 piramit 4 sayısı 3'e bölümünden kalan 1'dir. Şimdi gelelim ilginç bir soru tipine. Şimdi şöyle yapalım. Buraya bir daha biz üçgen çizdik arkadaşlar. Biraz o şekli çizemiyoruz. Kalan 1'dir diyor. Şimdi önce normal yapalım. 8, 2 daha 10. 4 daha 14. Şimdi burada şunu yapın. 14'e ne eklesem 3'e tam bölünür. 14'e 1 eklesem 3'e tam bölünür. Ama kalan kaç istiyorum? 1 istiyorum. Şimdi bu tam bölünür demek kalanı 0 demek. O zaman şu geliyorsunuz kalanı bu şu grubun bulduğunuz sayının üzerine tık diye ekliyorsunuz. 1'i kaç yapıyorsunuz? 1 ekleyerek siliyorum, 2 yapıyorsunuz. Bundan sonrası bildiğiniz ana kural. Arttırarak devam ediyorsunuz. 2, 5, 8. Başka bir şey yok. Bir daha söyleyelim. Tam bölünen sayı buluyorsunuz. Kalan 1 diyor ya. O zaman artık o 1 değil de kalan 2 deseydi biz 3 yazarak başlayacaktık. Öyle diyeyim. Üçgen 295 4 basamaklı sayısı 3'e bölünde kalan 2 oluyormuş. O zaman üçgen yerine kaç farklı değer gelir? Başlayalım. 9, 5 daha 14, 2 daha 16. Arkadaşlar biz sonundaki değerler toplamına devam etmiyoruz. Siz onu toplarsınız diye. 14, 2 daha 16. 16'ya ne ekleseniz 3'e tam bölünür. 2 ekleseniz 3'e tam bölünür. Şimdi görmeniz için şöyle yapalım arkadaşlar. 2 yazdınız. 2 2'ye yazdığınız zaman tam bölünüyor. O zaman kalanı gelip bu 2'nin üzerine bırakıyorsunuz. O zaman bu 2 değil de kaç olacak? 4. 4'ü yazdınız. 3'erle arttırdık. 7. Bir daha 3 artırsak 10 olmaz. Rakamlı çıkıyor. Ama geri gidebilirsiniz. Bak geri gidebiliyor. O zaman bir 4'ten 3 çıkarttığınız zaman 1 olur. Şu kutuyu çizdiğiniz zaman her şeyiniz 3 farklı değer aldığını göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle bakalım. 6'yı bitirdik. Arkadaşlar 9'a bölünebilmede kaldık.